Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz yine. Bugün Roblox bakışı eleştireceğiz. Niye diye sorarsanız artık yeter demiştim ama bu sefer yani yetmedi ve gidip beni etiketlemiş ve şarkıları eleştiri yapmış. Ama kimin şarkısını? Arceus'un şarkısını. Ve ama bir şey bir şey daha söylemek istiyorum. Ben Arceus'un şarkıları bence mükemmel. Gayet mükemmel. Niye böyle mükemmel diyorum, sen biliyor musun diye sorabilirsiniz. Günümün çünkü yarısını şarkıyla geçiriyorum. Size söyleyeyim. Günümün yarısını. Günümün, bakın diyorum ki günümün yarısını şarkıyla geçiriyorum. Ama Roblox bakış gidip ona kendi şarkısının daha kötü olduğunu söylüyor ve hiç iyi olmadığını söylüyor. Ve efekt olduğunu söylüyor bir de. Efekt koymuş, mal mal sesler demiş diyor ve kötü diyor. Kendisinin şarkısı aslında bok gibi ama o şarkıya şey atıyor. Vallahi ben artık bir şey demeyeceğim Roblox. Roblox bokişe, bokişe. Yani denilmez artık yani cidden böyle bir şey olmaz. Efekt zaten şarkı efekt koyulur. Ar, ar, arkaya şarkıya efekt koymuş, e, mal mal sesler deyip şey arıyor. Ar, zaten şarkıya efekt koyulur, efekt. Koyulmamış gidip şey yapıyor. Yani senin ponak koyduğun gibi böyle arkana ponak koymuşsun. Sonra oradan şarkı söylüyorsun. Ondan bile daha iyidir vallahi. Bir de mesela Rüzgar'ın şu şey vardı ya, zaten kendi isteğini yüklememiş onu. Nami yüklemiş. Yani Rüzgar'ın hatasıyla yani bok gibi olmuş diye. O da kendisi biliyordu. Silmesini istemem, orada Namik silme tabi. Yani. Bu lafları nerede attığını da hiç bilmiyorum. Galiba mesela şakasını söylüyordu. Namik de galiba arkasına ponok koymuştur. Öyle yüklemiştir yani. Senin, ama yine söyleyeyim ya. O Rüzgar'ın şarkısı bile sana bin basar. Diyeyim. Bir de abi disco disco diyor. Ne? Disco disco. Dur ben diyeyim. Disco disco kendimi sikiyorum. Disco disco kendimi sevmiyorum. Disco disco kendimi YouTube kanalları açıp bebekler yapıyorum. Disco disco kendimi bebe sanıyorum. Yani böyle şarkılar yapıp çıkartıyor ve eleştiri yapıyor. Bu eleştiri kanalını galiba bıraktı. Çünkü kendi normal kanalına attı neyse şeylerini. Ama çünkü video gelmiyor. Galiba onu hacklediler, bilmiyorum ama yani. Bir de yani nasıl editleri de çok kötü ve Nami'ye gidip e, bu ne Rüzgar'a buna gidip benimki bin basar diyor. Oğlum senin editin ne he? Böyle mesela sallanması benim hoşuma gitmişti cidden, böyle sallanma yapıyordu ama ne yok. Yani bu kadar tek hoşuma giden tek şey oydu. Sen söyleyeyim mi? Yoksa ben başka bir şey isteyemem. Yani bir de neyse anca saçma neyse laf çalıyor. Mesela Mavi Slime'dan laf slime çalmış. Şu an gösteriyorumdur. Mavi Slime'dan şey çalmış.
Lafını. Sonra gidip başka bir şey artık koyup böyle çıkartmış lafı, rüzgarı sallamış. Güzel. Cidden. Mükemmel yani. Ve buna gidip eleştiriliyor ve ben bir bok anlamıyorum eleştirisinden, biliyor musun? Bir bok anlamıyorum. Ben söyleyeyim mi? Hem Milliyetçi var ya, o olayda anlıyorum biliyor musun? Namek, Rüzgar, Arceus, onlardan gidip anlayabiliyorum ama ben Baki'nin videosundan bir, bir bok anlamıyorum. Sen söyleyeyim mi? Ve kendisi kendisi primci değil diyor ve benden primcilik kasıyor diyorlar. Lan adamlar yüz tane içerik çıkartıyorlar. Bir de bunu gitmişler yorum on yaşındaki veletler yapmış. Abi e sen ekibinin ne olduğunu söylese zaten bilirdi arkaya şey millet Sallamış. Çok çok güzel sallıyor. Vallahi mükemmel sallıyor. Ve bunun gidip de bak inanıyor tabii. Ve inanıyor. Ve veletler diyor ve kendisi abi diyor bir de o eşi videosunda, biliyor musunuz? Ve hep başında diyor ki ağlamayın. Ve Allah aşkına sen mi ağlayacaksın biz mi seni ağlatalım bilmiyorum. Vallahi artık Baki eleştiri anlamıyor. Yani cidden size söyleyeyim mi? Baki eleştiren bir bok anlamıyor. Eleştiri yapması için bir şey lazım. Neyse bir örnek, bir güzel bir şeyler. Azıcık adam bir şey bile önermiyor. Edit yapması da neyse çok kötü. Yine bak söylüyorum. Eleştiri yapacağını da biliyorum ama neyse boş verin. Çünkü o mal eleştirinin hiç katlanmam. Yine eleştiri yaparım ve yine eleştiririm. Ve kendisini bildiğin yeter diyorum ve artık yine edit çıkacak artık Roblox bakıştan. Milliyetçi artık galiba bu olayın yine aynısına gelecek gibi. Çünkü adam bayağı bir şu an şey ne desem Roblox bakışı artık daha kötüleşebilir. Zaten ağlamıyor işte orada. Daha kötüleşebilir. Ben niye burayı kapattım? İşte böyle daha kötüleşmeye başlıyor. Ve kötü böyle daha kötüleşirse bayağı kötü şeyler olur. Şimdi yine eleştiri gelecek. Roblox bakışında mesela Roblox bakışı çok zor bir durumda bırakmışlardı. T C'sini ifşalamışlardı. Bayağı bir zor durumda bırakmışlar. Abi hala elin T C elindeler ha. Ama sülalesinde mesela ifşalanır. Vallahi mükemmel artık Roblox bakışı nane yedi. Bu yanlış diyor. Bizim arabamız yanlış. Anlamıyorum. Aslında bizden korkuyor ama kendisi kanıtlıyor. Arkadaşlar böyle işte o kadar büyük olmayacak zaten. Kapatacağım ama yine çekmesini bekleyeceğim ve sonra işte çekmeyecek daha uzun olacak. Çünkü burada bir konu yoktu ve o konuyu şu an tam bulamadım yani. Azıcık bir şey vardı ama onları söyledim işte. Yani bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.